Ne yapmaya çalışıyorsun şerefsiz? Erkek gibi çık karşıma da kozlarımızı paylaşalım.
Paylaşacağız Harun Arslan. Paylaşacağız. Ama sevdiklerine son kez bak. Çünkü onları bir daha göremeyeceksin.
Eda, Yağmur. Bırak onları Allah'ın belası. Bana bak. Onların bizim meselemizle bir ilgisi yok. Saçlarının tek bir teline zarar verirsen seni ölmekten beter ederim. Anladın mı beni hayvan herif? Sakın onlara dokunayım deme.
Yo yo yo. Gerginliğe gerek yok. Hem ben o kadar kötü biri değilim. Bak istersen sana bir şans verebilirim.
Ne şansı?
Mesela bir tercih yapabilirsin.
Ne demeye çalışıyorsun alçak herif? Ne tercih yapacakmışım?
İki seçenek var önünde. Sevdiğin kadın ya da biricik kızın. Hayatları senin iki dudağının arasında. Hangisini seçersen diğeri ölecek. Evet. Kimi kurban edelim dostum? Seç bakalım.
Kimse ölmeyecek dedim sana. Aşağılık herif, cevap ver!
Panik yapma, buradayım.
Bana bak adi herif!
Benimle iyi geçin Harun. Ha bu arada daha önce yaptığını da unuttum sanma. Eğer başına silah dayayıp kendini feda etmeye kalkarsan restini görmem, ikisi de ölür. Onları öbür tarafta bulman daha zor olur. Ama dedim ya, ben kötü biri değilim. Sana bir tanesiyle yaşama şansı veriyorum işte.
Bırak onları korkak herif. Erkek gibi çık karşıma.
Sakin ol. Biliyor musun, aslında sana acıyorum. Bir tanesinin yaşamasına izin verirken diğerini kurtaramadığın için hayatın boyunca vicdan azabı çekeceksin. Ona her baktığında kaybettiğini hatırlayacaksın. Kahrolacaksın. Ne güzel. İçindeki acı hiç bitmeyecek. Benim gibi sen de yanacaksın Harun Arslanlı. Beni bulup intikam almak için her şeyini feda edeceksin. İnsanlığını bile. Benim gibi. İşte bu da son oyunumuz galiba. Oynamaya var mısın?
Hayır, sana bu zevki tattırmayacağım. Ne Eda'ya ne de Yağmur'a zarar veremeyeceksin.
Komik olma lütfen. Böyle bir durumda nasıl engel olacaksın? Elimdeler. Ver kararını. Hadi. Hangisi?
Hayır, seçim yok. Bırak onları.
Pekala. Madem karar veremiyorsun, o zaman ben de ikisini birden öldürürüm. Benim için bir sakıncası yok. Hoşça kal dostum.
Hayır. Hayır, kapatma.
Zor bir soru sordum. Kafan karıştı. Haklısın. Olayı şöyle basitleştireyim istersen. Bir cevap, bir hayat. Uğruna dünyaları yıktığın kadın mı? Yoksa canından çok sevdiğin kızın mı? Hangisi yaşayacak? Buna sen karar vereceksin.
Bana bak. Telefonu Yağmur'a ver. Sesini duymak istiyorum kızımın.
Merak etme, sağlığı yerinde. Tabii şimdilik.
Sana kızımı ver dedim.
Ben eve gitmek istiyorum anne.
Hadi. Babası Yağmur'la konuşmak istiyor.
Baba? Babacığım bizi almaya gel. Çok sıkıldım ben. Ne zaman geleceksin?
Benim biraz işim var bir tanem. Onu bitirince ben de sizin yanınıza geleceğim. Sakın korkma, tamam mı bebeğim?
Neden korkayım ki? Sadece arabanın lastiği bozulmuş. Değil mi anne? Bak işini bitirdiğinde hemen geleceksin, tamam mı?
Tamam meleğim. Seni çok seviyorum kızım.
Asıl ben seni daha çok seviyorum.
Hadi. Şimdi telefonu annene ver.
Al anne, babam seni istiyor.
Harun.
Biliyorum. Yağmur'un yanında bir şey söyleme, size hiçbir şey olmayacak. Kurtaracağım sizi. Yeter ki onu sinirlendirecek bir şey yapma. Dediklerine karşı gelme.
Tamam.
Eda. Seni çok seviyorum. Alo. Eda.
Bak. Kızının sesini duymak istedin, duydun. Hatta büyük aşkınla bile konuştun. Dediğiniz gibi kötü, cani bir adam olsam bunu yapar mıydım hiç? Kabul et dostum. İyi biriyim ben. Çok iyi biriyim.
Senin derdin benimle. Onlardan ne istiyorsun?
Benim derdim sana acı çektirmek Harun Arslanlı. Tekrar aradığımda kararını vermiş ol.
Sana böyle bir şey yapmayacağımı söyledim. Anlamıyor musun?
Yapacaksın.
Biliyorum zor ama yapacaksın. Eda, Yağmur ya da hiçbiri. Sana biraz zaman veriyorum düşünmen için. En doğru kararı vereceğinden eminim.
Sana bunun hesabını soracağım hayvan herif. Bu yaptıklarına pişman olacaksın.
Senin aynı fikirde değilim. Özellikle de pişmanlık konusunda. Acaba Feyyaz Arslanlı yaptıklarından pişmanlık duydu mu sence, ne dersin? Hiç sanmam. Şimdi beni iyi dinle. Beni takip ettirdiğinden şüphelenirsem, peşimde senin dışında bir kişi bile görürsem, karar vermeni falan beklemem. İkisini de öldürürüm. Anladın mı? Bu yüzden sakın ama sakın polise gitme. İki seçenek var önünde. Sevdiğin kadın ya da biricik kızın. Hayatları senin iki dudağının arasında. Hangisini seçersen diğeri ölecek. Evet. Kimi kurban edelim dostum? Seç bakalım. Olayı şöyle basitleştireyim istersen. Bir cevap, bir hayat. Uğruna dünyaları yıktığın kadın mı? Canından çok sevdiğin kızın mı?
Beni gebert diye yalvaracaksın hayvan herif.
Eve mi gidiyoruz anne?
Hayır, eve değil.
Nereye?
Eğlence bizi bekliyor Yağmur damlası.
Yağmur çok yoruldu. Alışkın değil.
Yapma annesi. Birlikte çok iyi vakit geçireceğiz.
Ben acıktım anne.
Yağmur'u eve bırakalım. Ben istediğim...
Yo, olmaz. Yağmur olmadan eğlencemizin tadı olmaz. Hem onun da hoşuna gideceğinden eminim.
Batu lütfen. O daha çocuk.
Baban da bizim yanımıza gelecek. Eve gidip yalnız kalmak istemezsin değil mi Yağmur?
Babam da mı gideceğimiz yere gelecek?
Hı hı.
Tamam o zaman. Ben de sizinle geliyorum. Hem evde ne yapacağım değil mi anne?
Çocuklarla her zaman çok iyi anlaşmışımdır.
Beni takip ettirdiğinden şüphelenirsem, peşimde senin dışında bir kişi bile görürsem karar vermeni falan beklemem. İkisini de öldürürüm. Anladın mı beni? Bu yüzden sakın ama sakın polise gitme.
Hemen geldiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim. Bu gizliliğin nedeni nedir Harun Bey?
Bunu daha sonra konuşuruz müdür bey. Şu an için numaranın yeri her şeyden önemli. Bulabildiniz mi?
Sinyal alamıyoruz. Telefon kapalı. Tekrar açıldığında tespit edebiliriz ancak.
Allah kahretsin. O kadar zamanım yok. Hemen ulaşmamız lazım. Alçak herif her şeyi düşünmüş. Bakın, benim bu adama mutlaka ulaşmam lazım. Yapılabilecek başka bir şey yok mu?
Batu Sencer adına kayıtlı başka bir numara daha var. Onun sinyalini alabiliyoruz. Belki işinize yarar.
Verin numarayı.
Efendim?
Alo? Kiminle görüşüyorum?
Harun?
Ece?
Evet benim. Biraz önce seni...
Neredesin?
Sizin eve geliyorum.
Bizim eve mi? Neden?
Konuşacaklarım var Harun.
Ben yoldayım. Evde bekle beni, geliyorum.
Harun ev şart değil. Eğer yakınlardaysan...
Bir şey öğrenebildiniz mi?
Sizi buralara kadar yorduk. Her şey için teşekkür ederim. Bundan sonrasını ben hallederim.
Harun Bey, nasıl bir sorunla karşı karşıya olduğunuzu bilmiyorum. Ama bırakın size yardım edelim.
Hayır, bu işi tek başıma halletmeliyim. Tekrar teşekkürler.
Merak ediyorum. Tarık buradaydı. Eda cevap vermiyor. Beni ara.
Evet. Yemek molası hanımlar. Güzel bir yemeği hak ettik değil mi?
Oley, çok acıkmıştım. Hadi babamı da arayalım, o da buraya gelsin.
İşim bitince geleceğim dedi ya. Öyle değil mi Eda?
Hadi inelim Batu.
Niye inmiyoruz?
Burası kalabalık, rahat edemeyeceğiz.